Aa, istemem şimdi. Bırak, bırak, istemiyorum.
O zaman niye geldin buraya?
Plak dinlemeye.
Hadi canım sen.
Bazı şeylere razı olurum ama o iş yok.
Allah kahretsin seni! Of!
Şimdi çok acır ama birazdan geçer. Ne oldu anneme?
Fabrikadan çıkarken minibüs çarpmış. Mühim bir şey değil canım.
Tehlikeli olabilir. Keşke bir röntgen aldırsaydınız.
Eğer lazımsa bir hastaneye kaldırıp aldırabiliriz.
Hangi parayla aldıracaksın röntgeni be? Röntgen aldıracakmış. Merak etme doktor, eski topraktır o. Ona hiçbir şey olmaz. Sen asıl ne zaman çalışmaya başlar onu söyle.
Bu durumda en az 15 gün yataktan çıkmamalı.
15 gün mü? Vay canına be! O kadar sürer mi?
Ona iyi bakmanız lazım. Kuvvetli gıda almalı.
Ben bakarım. Nasılsın anneciğim?
İyiyim yavrum, hadi sen de yat artık.
Al bakayım. Tamam. Hadi anneciğim, hadi.
Yiyemeyeceğim yavrum. Hiç içim almıyor, imkansız. Ah.
Ne işin var senin burada?
Ben de sana gece yarısı nereye gittiğini soracaktım.
Sana ne?
Ne demek sana ne? Ben senin üvey baban değil miyim?
Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Çekil yolumdan. Of, sorma be Tarık, hiç keyfim yok bugün.
Neden, ne oldu?
Annem hasta, para da yok. Vallahi bir iş bulsam çalışacağım ha.
Tam sana göre bir iş var.
Nerede?
Şimdi görürsün.
Oh, merhaba.
Seni almaya geldim.
Aa, bu saatte çıkamam ki, daha çok erken.
Nevin, ne olur bırak bu işi.
Neden? Hem eğleniyor hem de para kazanıyorum. Hadi hadi bırak somurtmayı.
Para için bu pis yerde çalışman şart.
Ya ne yapayım?
Daha namuslu bir iş bulabilirsin pekala.
Eğer ahlak dersi vermeye geldinse hiç dinleyecek halim yok.
Dinlemen lazım.
Dinleyemem. Seninle yarın akşamüstü balıkçı lokantasının orada buluşuruz. Şimdi işim var. Merhaba.
Merhaba. Evde parti var.
Hadi gidelim.
Neyin var senin?
Hiç.
Niye somurtuyorsun öyleyse?
E ne yapalım yani? Hep sırıtacak değilim ya.
Gel dans edelim.
Yok. Canım dans etmek istemiyor.
Nereye gidiyorsun?
Sıkıldım, eve gidiyorum.
Oh, bizim delikanlı gelmiş. Hadi bakalım, yemeğe kadar var mısın benimle bir beş?
Yarın akşam oynasak babacığım.
Ne o? Sen pek keyifli görünmüyorsun. Neyin var?
Hiçbir şeyim yok. İmtihanlar yaklaştı. Biraz ders çalışacağım.
Hadi yemeğe gelin.
Anneciğim, canım hiçbir şey istemiyor.
Aa, olur mu? Aç mı yatacaksın evladım?
Aç değilim anneciğim. Dışarıda bir şeyler yedim.
Merhaba. Sana geldim. Memnun olmadın mı?
Oldum tabii. Nasıl çıktın balkona?
Merdivenle. <laughs> Kitap mı okuyordun?
Ha, ders çalışıyordum.
Ay, rıhtımda seni beklemedim diye kızdın mı bana?
Yo, niye kızayım?
Tarıklar'da parti vardı, oraya gittim.
Biliyorum.
Ha! Odan çok güzelmiş.
İşte fena değil.
Yanıma gelsene.
Ha? Yanına mı?
Hı. Beni öpmeyecek misin?
Burada mı?
Ha, gel. Hadi gel.
Orhan bu akşam çok neşesiz dediğimi, bir şeye mi canı sıkıldı acaba?
Canım hanım, sen de her şeyi mesele yaparsın. Oğlanın imtihanları başladı. Biraz sinirli tabii.
Yo yo, ben anlamaz mıyım? Onun bir şeye canı sıkılıyor. Ben gidip bakayım ne yapıyor. Orhan! Orhan! Kapıyı neden kilitledin? Hasta mısın evladım?
Yok, bir şeyim yok anneciğim, <laughs> merak etme. Yatmıştım. Yarın görüşürüz. İyi geceler anneciğim.
İlk defa dışarıda bir gece geçiriyorum.
Pişman mısın?
Yo, hiç değilim. Seni seviyorum galiba.
Ben de. Ben de seni seviyorum.
Artık gitsem iyi olacak. Sizinkiler neredeyse uyanırlar, yakalanmayalım. Ben gene geldiğim gibi balkondan ineceğim.